Zil çaldı ve tüm öğrenciler sınıflarına koştu. Zawa da aceleyle sınıfına doğru yöneldi. Bu, onun ilk okul günüydü. Zawa, hayatında hiç okula gitmemişti. on beş yaşındaydı ve bir oduncu olan babası Kaya'nın oğluydu. Baba oğul, bir tepenin zirvesindeki küçük bir kulübede yaşıyordu. Zawa'nın çocukluk yılları, babasına odun kesme işinde yardım ederek geçmişti. Tarladan kestikleri odunları kasabada satarak aile geçimini sağlıyorlar ve kışın kulübelerini ısıtıyorlardı. Ancak büyük bir yoksulluk içinde oldukları için Kaya, oğlunu okula gönderememişti. Buna rağmen, Zawa'nın eğitim almasını hep hayal etmişti. Zawa, babasına yardım ederek odunculuk mesleğini öğrenmişti. Baltasını nasıl bileyeceğini ve ağaçları nereden kesmesi gerektiğini çok iyi biliyordu. Fakat hayatında hiç arkadaşı olmamıştı ve doğduğundan beri kasabaya bile gitmemişti. Onun dünyası, ağaç kesmek ve odun taşımaktan ibaretti. Bir gün Kaya, Zawa'ya onu okula göndermek istediğini söyledi. "Okul nedir?" İyi diye sordu Zawa. Kaya, tepenin aşağısında bulunan kırmızı binayı işaret ederek, oranın bir okul olduğunu ve orada eğitim alarak daha iyi bir iş sahibi olabileceğini anlattı. Zawa, babasının ne demek istediğini tam anlayamasa da başıyla onayladı. Ancak onun için odun kesmek dışında bir iş hayal etmek çok zordu. Çünkü başka bir şey hiç görmemişti. Bir sabah, Zawa kendini sınıfta diğer çocuklarla birlikte otururken buldu. Öğretmen sınıfa girdiğinde, herkes saygıyla ayağa kalktı ve Zawa da onları taklit etti. O gün öğretmen, her öğrenciden hayatta ne olmak istediklerini sınıfla paylaşmalarını istedi. Zawa, e hayal kelimesini daha önce hiç duymamıştı. Babası ona sadece okulda bir şeyler öğreneceğini söylemişti. Çocuklar teker teker kalkarak hayallerini anlattılar. Pilot, doktor, mühendis, asker. Ancak Zawa, ne söyleyeceğini bilmiyordu. Sıra ona geldiğinde, Zawa'nın aklı tamamen boşalmıştı. Öğretmen ona hayalini sordu. Zawa, iyi hayal nedir, iyi diye karşılık verdi. Sınıf bir anda kahkahalara boğuldu. Öğretmen onları susturdu ve Zawa'ya hayalin, bir insanın hayatında ulaşmak istediği bir hedef olduğunu açıkladı. Zawa, yine de ne söyleyeceğini bilemedi. Hayatında sadece babasıyla birlikte odun kesmiş ve ağaç dalları taşımıştı. Hayal diye bir şeyin varlığından habersizdi. Zawa, öğretmenin tanımına dayanarak yavaşça, "Ey benim bir hayalim yok. Babamla odun kesiyorum, dalları taşıyorum, akşam yemeğimizi yiyoruz ve uyuyoruz. Hayatımız bu, e dedi.
Sınıf bir kez daha kahkahalarla doldu. Ancak öğretmen tekrar onları susturdu. Zawa'nın söyledikleri doğruydu. Sınıftaki diğer çocuklar, böyle bir hayatı bilmedikleri için gülüyorlardı. Öğretmen, Zawa'ya bir hayalinin olması gerektiğini söyledi. Hayalsiz bir insan, hedefi olmayan bir insan gibidir. Hayalsiz, yönsüz kalırsın e dedi. Zawa derin düşüncelere daldı. Öğretmenin neden ondan hayal kurmasını istediğini anlamıyordu. Tüm hayatı boyunca, odun kesmek ve gece uyumaktan başka bir şey düşünmemişti. Şimdi ise ondan, daha önce hiç yapmadığı bir şey yapması isteniyordu. Hayal kurmak ve bir hedef belirlemek. Öğretmen konuşmasına devam etti. Zawa, bir yol seçmelisin. Çok çalışırsan, bir gün mutlaka hedeflerine ulaşırsın. Zawa, iyi ama hangi yol? Hangi hedef? İyi diye sordu. Öğretmen sabrını kaybetmeye başlıyordu. Ancak Zawa'nın kafasında hala aynı soru vardı. Hayal kurmanın ve bir hedefe ulaşmanın gerçekten gerekli olup olmadığını anlayamıyordu. Onun için hayat, her gün babasıyla yaptığı basit ama anlamlı işlerden ibaretti. Bu, Zawa'nın hayalleri ve hayatı anlamaya başladığı ilk adımdı. Ama belki de o, başkalarının hayallerine değil, kendi yoluna sadık kalacaktı. Zawa, öğretmenin söylediklerini düşünerek kendi kendine sordu. Neden benden, gitmek istemediğim bir yere ulaşmak için çok çalışmam isteniyor? Bu yere hedef ya da varış noktası diyorlar. Herkesin bu yolda yürümesi gerektiğine inanıyorlar. Ama ya ben hedefe ulaşmak istemiyorsam? Ya o varış noktası bana cazip gelmiyorsa? Bu yolun sonunun nerede olduğunu nasıl bileceğim? Oraya ulaştığımda bekleyip duracak mıyım? Sıkılıp yoluma devam mı edeceğim? Yoksa geri mi döneceğim başladığım yere? Zawa bir süre düşündü. Tepemizdeki evimden daha güzel bir yer olmadığını biliyorum. Peki, bu yolculuk şart mı? Ya yolculuğa çıkmayanlar? Onlara yönsüz ya da hedefsiz deniyor. Ama zaten bir insan kendi yerindeyse, yani hedefine ulaştıysa, başka bir hedefe ihtiyacı var mı? O sırada sınıftaki diğer öğrenciler Zawa'nın düşünceleriyle alay ediyor ve gülmeye devam ediyordu. Ancak Zawa bu sorulara takılmıştı. Öğretmen onun düşüncelerine daha fazla dahil olmadan şöyle dedi. Zawa, senin bir hedefin yok.
Zawa birden cevap verdi ve yüzünde bir gülümseme belirdi. Bu, öğretmeni şaşırttı ve sevindirdi. "Peki, o zaman senin hedefin ne, Zawa? Amacın nedir? Nereye ulaşmak istiyorsun?" diye sordu öğretmen. Zawa, pencerenin dışına bakarak derin bir düşünceye daldı. Sanki zihninde bir dünya canlanıyordu. Ve dedi ki, "Sabah odun kesmek, akşam yemeğimi yemek ve gece uyumak istiyorum." Öğretmen şaşkınlıkla karşılık verdi. "Hayır, bu bir hedef değil, Zawa. Çünkü zaten bunları yapıyorsun." Zawa, sakin bir şekilde yanıtladı. "Peki, bu harika bir şey değil mi? Çünkü zaten hedefime ulaşmış durumdayım." Öğretmen bu yanıttan hoşnut olmadı ve dersi sonlandırıldı. Ama Zawa, kafasında birçok soruyla okuldan ayrıldı. O gece, olanları babasına anlattı. "Baba, biz zaten var olan ağaçları kesiyoruz. Ama okul bana olmayan ağaçları kesmemi söylüyor. Önce ağacı dik, büyümesini bekle, sonra odununu kes diyorlar. Yani tüm hayatım boyunca yaptığım şeyi neden farklı bir şekilde yapmam gerektiğini anlamıyorum." Babası Kaya, Zawa'nın bu zekice gözlemini duyunca güldü. "Peki Zawa, bu hayatta ne hissediyorsun? Hayatından memnun musun?" İyi diye sordu. Zawa mutlu olduğunu söyledi. Odun kesmek ve babasıyla çalışmak, ona her zaman tatmin duygusu vermişti. Ancak okulda ona iyi mutluluğun ve tatminin bu kadar kolay olmadığını, çok çalışıp zorluklar yaşadıktan sonra bu duygulara ulaşabileceğini söylüyorlardı. Zawa, kendi düşüncelerine dalarak şöyle düşündü. Hayat, hep bir yolculuk gibi anlatılıyor. Ama o yola çıktığında, sonunda seni bekleyen hiçbir şeyin olmadığını görebilirsin. Aslında, bu mutluluk ve huzur duyguları her zaman bizimle olabilir, yolculuğun herhangi bir anında ya da belki yolculuğa çıkmadan önce bile hissedilebilir. Babası Kaya, oğluna bir tavsiye verdi. "Onlara ne duymak istiyorlarsa söyle, Zawa. Çünkü onların da bir amacı var, iyi bir öğretmen olduklarını kanıtlamak." Ertesi gün okulda, Zawa ilk kez söz alarak düşüncelerini paylaştı. "Dün gece düşündüm ve artık bir hedefim var. Doktor olmak istiyorum.
Bu yanıt sınıfı memnun etmişti ve ders devam etti. Ama Zawa, pencerenin dışına bakmaya devam etti. Dışarıda yağmur yağıyor ve gri bulutlar gökyüzünü kaplıyordu. Bulutlar bir yöne doğru hareket etmiyor, yağmur herhangi bir özel düzenle düşmüyordu. Çimenler belirli bir şekil almıyordu, sadece büyüyorlardı. Zawa, doğanın aslında bir planı olmadığını fark etti. Yağmur yağar, çimenler büyür, bulutlar hareket ederdi. Hepsi kendi doğasına uygun şekilde var olurdu. Ama insanlar, doğayı kendi isteklerine göre şekillendirmeye çalışıyordu. Çimenleri kesip onlara desen veriyor, hayatı kontrol etmeye çalışıyordu. Zawa, kendi içinde bir karar aldı. Hayatta hedeflerin olması elbette güzel bir şey. Ama insanın olduğu yerde mutlu olması da bir o kadar güzel. Hayat zaten sürekli değişiyor, büyüyor ve yeni şeyler ortaya çıkıyor. Doğa gibi, insanlar da bu akışın bir parçası. Ve o gün, Zawa hayatın sadece hedeflere ulaşmakla değil, aynı zamanda o anın tadını çıkararak yaşanabileceğini anladı.